Merhaba çocuklar. Bugün toplama işlemi ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Sizden şunu istiyorum. İşlemleri şu şekilde gördükten sonra anneniz ekranı dondursun. Bu işlemleri siz yapın. Yaptıktan sonra videoyu tekrar izlemeye devam edin. Doğru veya yanlış yaptığınızı oradan kontrol edin. Şimdi ilk işlemimizi 15 ile 23'ü topluyoruz. Birler basamağını önce topluyorum. Kapatıyorum. İlerledikçe bu sayıları kapatmamıza gerek kalmayacak. 5, 3 daha büyük sayı aklımızda 5, 3 sayıyoruz. 5, 6, 7, 8 yazıyoruz birler basamağının altına. Sonra onlar basamağında 1, 2 daha 2, 3 yazıyoruz. Siz bu şekilde yapabilirsiniz. Yani birler, onlar basamağını kapatıp birler basamağını toplayın. Birler basamağını kapatıp onlar basamağını toplayın. Bunu bu şekilde öğrendikten sonra kapamama gerek yok. Aklımda tutuyorum ben. 4, 2 daha 6, 7, 1 daha 8, 5, 4 daha 9, 3, 2 daha 5. Çocuklar bakın, daha kelimesi fazla, artmak. Bunlar hep toplam işleminin sihirli kelimeleridir. Artmak, çoğalmak, daha, bunlar toplam. Bunlar toplam işleminin sihirli kelimeleridir. Bu kelimeleri gördüğümüz zaman toplam işlemi yapacağız demektir. 4, 1 daha 5. 7, 2 daha 9. 7, 2 daha 9. 6, 2 daha 8. 8, 0 daha 8. 4, 3 daha 7. 7, 2 daha 9. 1, 4 daha 5. Bunu 4, 1 daha, 2, 7 daha tersten de söyleyebilirsiniz çocuklar. Değişme özelliği olduğu için toplamada. 4, 5 daha 9. 3, 3 daha 6. 4, 3 daha 7. 4, 2 daha 6. 3, 4 daha 7. 6, 3 daha 9. 3, 5 daha 8. 7, 1 daha 8. 4, 2 daha 6. 2, 7 daha veya 7, 2 daha 9. 9, 0 daha 9. 9 etkisizdir çocuklar. Sayının yine kendisi olur. 4, 5 daha 9. 3, 6 daha 9. 6, 3 daha 9. 2, 2 daha 4. 2, 2 daha 4. Evet. Kontrol ettikten sonra kendimizi alkışlayalım. Sizi çok seviyorum. İyi günler.